Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yudum. Şimdi Çeşme vloguna geçiş yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Biblos'tayız arkadaşlar.
Haberiniz olsun yani, ayıp edin.
Ve otel bayağı güzel.
Sadece havuzunu çekiyoruz.
Şu an Çeşme'ye geldik. Otele de geldik. Biblos Otel'deyiz. Gayet güzel bir otel. Beğendim. Bayağı çok fazla fotoğraf çekinecek alan var. Şimdi beach'e ineceğiz. Saat 4, 4.30 falan. Şu anda öyle akşam yemeği için rezervasyon yaptırdık otelin restoranından. Bakalım orada ne yiyeceğiz bilmiyorum. Kuzenim de yolda. Şu an beach'e ineceğiz ve onu bekleyeceğiz. O da gelir bir yarım saate galiba. Ve oteli de çektim. Onları da ekleyeceğim. Umarım. O zaman şimdi selam arkadaşlar. Şu an odadayım. Az önce beach'e gideceğiz falan <laughs> dedim ama beach'e gidemedik. Çünkü annem Bodrum'da mayolarını unutmuş. <laughs> Bodrum'daki otelde. O yüzden onlar şimdi yeni mayo almaya gittiler Alaçatı'ya. Oradan da kuzenimi alıp öyle geleceklerdi. Şu an kuzenimi bekliyorlarmış. Yani gelmeleri bir yarım saat bulur ama ben çok acıktım. Bir de zaten şu an saat 6 ve bizim rezervasyonumuz 8'de, yemek ve rezervasyonumuz. O yüzden duramazdım. O yüzden şimdi mini bardan bir şeyler yiyorum. Fındık. Böyle yani beach'e falan gidemedik. Bir şeyler atıştıracaktık oraya gidince diye düşünmüştüm. Olmadı bunların için. Sonunda yemeğe geldik. Kuzenim de geldi. Burada her gün farklı kokteyller deniyorlarmış. Bize de ikram ettiler. Pina colada gibi çok güzel bir kokteyldi. Şu anda odaya makaron geldi arkadaşlar.
YouTube videosu.
Evet. Ve bakalım tadına bakacağım şimdi.
İçindeki ne?
Çok sevmedim. Günaydın. Biz şu anda kahvaltıdayız. Kahvaltı yaptıktan sonra tekrar çekerim zaten. Kabana kiraladık. Oraya gideceğiz.
Selam arkadaşlar. Şu anda oteldeyiz. Biblos'ta. Kabana kiralamıştık bugün. Oradayız. Ve kabana gerçekten çok güzeldi. Tek sıkıntısı buraya yemek gelmiyormuş. Sadece içecek geliyormuş. Ama olsun. Yine de çok güzel ortamı. Zaten çektim. Şu anda oturduğum yeri de göstereyim. Öyle bayağı güzel yani. Çekemedim bu arada. Ama güzel.
Genel alerjik bölgelerine şey yapalım.
Selam ver.
Ha pardon.
İşlenme keyfi ve sesim geliyor mu bilmiyorum. Böyle yatıyorum burada. Umarım saçma sapan bir şekilde yanmayız. Dans etsene. Hadi hadi. Öğle yemeği zamanı. Ben ızgara ahtapot söyledim.
Dass hier vor kurzem ein gewaltiger, ein allerletzter Knall war.
Güzel. Ya beğendik arkadaşlar burayı. Ben 10 üzerinden 7 veriyorum Veranda Alaçatı. Veranda Alaçatı'dayız bu arada. Söylemeyi unuttum. Ve biz şu anda Ezgi Mola'nın mekanı Boop Alaçatı'dayız. Ben gayet beğendim. 10 üzerinden bir 8-9'u var. Günaydın. Az önce kahvaltımızı yaptık otelde ve şimdi Bohem Beach'e geldik. Burası da çok güzeldi ama biraz beklentimin altında kaldı. O zaman öğle yemeğinde görüşürüz. Yemek yemeye geldik arkadaşlar. Birazdan yemekleri de çekeceğim.
Böyle miydi abi?
Aynen öyle abi be.
İstanbul salatası abi bu. Ege'de İstanbul salatası diye.
İstanbul salatası diye geçer öyle mi?
Yani Çeşme daha doğrusu herkes İstanbul salatası der buna abi.
Sen şimdi soslarını ekledin mi yoksa biz ekleyelim?
Ferdi Baba'dayız. Arkadaşlar şu anda Çeşme Marina'da yürüyoruz. Hangisini beğenirsem onu alacağım.
Bu arada telif yersen direkt kaldır ha.
Diyemiyor ki. Hep perişanlık, hep hüzün, hep
<laughs> Perişanlık.
Nece şu an?
keder.
Garip diyor mu? Cem Yılmaz espri yapınca da garip diyor musun? Demez çünkü adı Cem Yılmaz. Biz deyince. Aa, otobüs bekliyorum ben. Hoşçakalın.
Arkadaşlar bugün artık Çeşme bitti. Çarşamba bugün. Ve biz İstanbul'a dönüyoruz. Böyle hazırlandık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ve kahvaltıdan sonra da çıkacağız. Sanırım 4-5 saat sürecekmiş yol. Evet arkadaşlar, Bursa'da duracağız. Yemek yiyeceğiz orada. Orayı da çekerim. Ondan sonra İstanbul'a geçeceğiz. Kanalım hakkında ne düşünüyorsun?
Çok başarılı. İnanılmaz. İzlemeyen çok büyük şey kaçırıyor.
Şimdi Zennup'a geldik. Ve sonunda İstanbul'a geldik. Belki burada da bir vlog çekerim ve belki onu da yüklerim, bilmiyorum. Çeşme vlog pek içime sinmedi aslında. Ama yine de umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.